Zagor TV'den herkese merhaba kıymetli dostlar. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Bu sene içinde bulunduğumuz virüs salgını nedeniyle Ramazan ayı tüm Müslüman alemi için buruk geçecek. Ailecek iftarların yapıldığı, toplu iftar masalarının kurulduğu Ramazan ayı etkinlikleri de bu yıl yapılamayacak. Diyanet'ten yapılan açıklamaya göre teravih namazları da artık evde kılınacak. Camiler ise Ramazan ayında da kapalı kalmaya devam edecek. Rabbim bu kötü günlerin tez zamanda sona ermesini, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eylesin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. صدق الله العظيم.
Biz bu Kur'an'ı sana vahyetmekle en güzel kıssaları sana anlatıyoruz.
İlahi, hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime miraç ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevemem. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Sevdin Habibini, kainata sevdirdin. Sevdin de risalet kaftanı giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server-i asfiya kıldın. Hatemi enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın.
Ey varlığıyla varlığımızı ışıklandıran, gözlerimize nurlar serpip, bizleri nefsani karanlıklardan kurtaran rahmeti sonsuz. Eğer senin kainatları aydınlatan bu ezeli ışığın olmasaydı, bizler hiçbir şeyi doğru göremez ve hiçbir isabetli hükme varamazdık. Biz hepimiz senin inayetinle varlığa erdik. Senin bildirdiklerinle gerçeği öğrendik. Eğer lütfedip de varlığını ruhlarımıza duyurmasaydın, nereden seni bilecek, nereden itminana erecektik? Ey önümüze serdiği muhteşem kitabında, eşsiz güzelliğine ait tablolar teşhir edip, gönüllerimizi coşturan! Ey dilimizin bağını çözerek, kendine ait güzellikleri destanlaştırma payesiyle bizleri şereflendiren! Ey varlığının gizli güzelliklerine gönüllerimizi aşina kılan sultan! Yerlerden suları fışkırtan sen! Cömertliğinden çeşmeler akıtan sen! Güneşe ışıktan kemer bağlayan sen! Hararetten başına taç koyan sen! Eşyayı var edip düzene koyan ve binbir dille konuşturan sen! Her varlığı bir dil ve bu diller arasında insanı bülbül yapan sen! Toprağı rengarenk çiçeklerle süsleyen ve zemine binbir formayı birden giydiren yine sen! Teksin, eşsizsin, ihtiyaçsızsın. Sen var etmeseydin hiçbir şey var olamazdı. Sen düzene koymasaydın hiçbir şey nizam bulamazdı. Bütün varlıklar birliğinden medet umar. Birliğin çölde kalmışların kevseri ve cenneti. Bu yerler senin emrinle yerinde durur. Biz hepimiz seninle mutluluğa erdik. Seni tanımakla saadeti tattık.
Ey rahmeti sonsuz, yüce yaratıcı! Bizler senin kapının bendeleri ve bu uğurda dünya ve ukbadan geçmeye kararlı kullarız. Bugüne kadar kimseye secde edip kul olmadık. Derdimizi senden başkasına açmadık. Açtıksa da bin tövbe diyerek dergahına döndük. Ey yaslıların ümit ve huzuru! Ey gariplerin sahibi! Ey çaresizlerin çaresi! Naçar kalmış kullarına bir perde aç. Açlıklarını gider ve dertlerine derman ol. Ey bizleri varlığa erdiren ve var olmadaki sonsuz zevki gönüllerimize duyuran güzeller güzeli! Bu koskoca kainatları bir kitap gibi önümüze seren sen. Onun esrarını vicdanlarımıza duyuran sen. Vicdanlarımızı lahuti esrarının mevcelenip geldiği iklime bir sahil yapan yine sensin. Teksin, eşsizsin, ihtiyaçsızsın.
Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı, videolarıma yorum ve like atıp hatta mümkünse paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.